Seni parçalarım ha.
Anne
<laughs> Herkese merhaba.
Diğeri
Kedi derine diklenmişti de sinirlendik biraz anne içgüdüsü olarak. Benim kızımı diklenemezsin diye.
Ben açabilir
Nerede derin ablam? Derin nerede? Ha? Derin nerede? Nerede derin? Nereye gidiyorsun? Selam. Nasılsınız canlarım? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben biraz yorgunum muhtemelen havalardan. Bir de derin birkaç gündür hastaydı. Bayağı kötüydü. Ateşi falan çıktı, kustu. Bayağı bayağı bir kustu. 1,5 gün falan evde kaldım arkadaşlar. Çarşamba günü saat işte 1'i geçiyordu çıktım ofisten. Perşembe günü evdeydim. Cuma günü tekrar işbaşı yaptım. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle bir durum. Cumartesi olunca biliyorsunuz eşim evde. Derin şu anda evde ama mutsuz. Sabahleyin benimle pazarlık yapıyor. Anne 12'de gelir misin? Anne 12'de gelme, 10'da gel. Sürekli böyle konuştu benimle. Neyse. Sonra da beni görüntülü aradı. Anne ne var kızım? Bugün beni dışarıya bisiklet sürmeye çıkarır mısın? Hiç halim yok. Gücüm de yok bugün. Havalar. Bir de arkadaşlar geçen hafta pazar günü aşı oldum. İlk başlarda pek bir etki göstermedi. Sadece kolumda 2 gün bir ağrı oldu. Şimdi de aşırı derecede halsizlik yapmaya başladı bende. Bilmiyorum onun etkisi mi? Yani ben ona yoruyorum. İnşallah odur. Daha kötü bir şey olmasın da Rabbim kimseye de yaşatmasın. Bugün sınava giren arkadaşlarımız var. Dilerim çok iyi geçer sınavları. Ailelerine de Allah sabır versin. Çünkü gerçekten evet çocuklar sınava giriyor ama aileleri de çocuklarla beraber perişan oluyor. Ve son 2 yıldır, yani bir yıl aslında ama 2 dönemdir diyelim, 2 dönemdir çocuklarımız gerçekten çok zor durumda. Gerek okul gerek sınav konusunda. Biliyorsunuz biz bu sene 1. sınıfa gidiyorduk. Bu arada arkadaşlar salı günü Derin'in karne günü. Saat 2'de karnesini alacağız. Bakalım ne diyecek, işte karnesini nasıl alacağız, ne yapacağız hiçbir fikrim yok açıkçası söylemek gerekirse. Birileri geçiyordu, kapatmak zorunda kaldım. Salı günü gidip karnesini alacağız. Şimdiden süslenme programları yapıyor kendince.
Şunu giyeceğim, şu gözlüğümü takacağım, şu ayakkabımı giyeceğim falan diye görseniz kız çocuğu işte. Kurban olduğum Allah daha güzel günlerini de inşallah bize gösterir. Öyle yani. Bakalım Allah herkese her şeyin en güzelini nasip etsin, daha iyisini nasip etsin. Bakalım işte biz. Bu arada arkadaşlar bakın BİM'den şöyle bir şey aldım. Aktif köpük temizleyiciymiş. Lavabo işte tuvalet için. Bakalım. Kullanacağız. Deneyeceğiz ve test ettikten sonra 11.90 aldım arkadaşlar, 12 TL. Size söyleyeceğim. Murat, ne yapıyorsun? Hey, hiç iyi gözükmüyorsun ya. Hasta mısın?
Ben abla derin çıkabilir miyim? Kendim anneme söyleyeceğim seni.
Niye?
Sen de beni dövdün.
E sen de benim kızımı dövdün lan.
Sen de beni dövdün.
Sen benim kızımı dövdün ama.
Sen de beni dövdün.
İyi yaptım. İyi yaptım değil mi Nurgül? Kızlara bir şey söyleyeceğim. Kızlar içeri kalkar mı? He? Kalkar mı bayanlar el? Kalkmaz değil mi? Sen de beni dövdün. Onu niye hiç söylemiyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Büyüklere el kalkar mı?
Ben de seni...
Hayır, susar mısın? Büyüklere el kalkar mı? Bak bak, şimdi çocuğu dövüyorsun ama. Bak gördün mü? Bir de diyor ki anneme şikayet edeceğim seni diyor. Ha bak, anne böyle yaptı sana.
Anne, ben de bunu sana annene söyleyeceğim.
Ben de bunu sana şikayet edeceğim. Benim kızımı dün dövdü bu. Ya.
Arkadaşlar, tam çekilecek şey değil mi? Bakın. Şu çok tatlı bir gemi. Şunu da beğendim arkadaşlar. Başka bir gemi çıkacak mı bakayım? Evet, çıkacak. Şu gemi en büyüğü. Şu gemi en büyüğü. Ben şöyle şu gemi daha. Aa, gemi değilmiş. Arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar. Nerede ya? Bu gemi daha iyi. Görüyorsun zaten. Şu küçük gemi var ya. Şu küçük gemi şu. Daha iyi. Şuraya geçelim. Şu gemiye bakalım.
Çok güzel. Bakın. Bakın bakın. Bakın. Çok güzel. Bu arada gemideyiz biz. Şurada babam var. Babişkom. Orada maçla ilgili şeylerle uğraşıyor. Şurada bir kız var. Tanımıyorum ben. İkisini. Şurada da annem var. Bu tarafta da annem var. Anne. Benim güzel annem. Hadi sen burada uyu annem. Zaman geçmiyor değil mi anne? Hiçbir şeyde zaman geçmiyor. Keşke burada yemek olsa da yesek.
Kızım daha yeni yedin ya yemek.
Sen beni çeksene. Öf ya. Şarjı nasıl dolduracağım?
Derin ne yapıyorsun?
Kazmış.
Derin yerleri kazıyor, halıları kazıyor. Arkadaşlar kahvaltı ettik.
Merhaba.
Her yer her yerde. Derin Hanım birkaç gündür rahatsızdı. Akşamları yatarken yine öksürüyor ama çok şükür iyi, burnu tıkalı hala.
Değil.
Var Derin, sesinden belli.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Anne ama ben şöyle göstereyim. Burada kim var? Bakın arkadaşlarım.
Verir misin telefonumu?
Şimdi sana doğru çevireceğim.
Hayır hayır. Heh. Arkadaş, şımar mı Derincim? Arkadaşlar hava o kadar sıcak ama o kadar sıcak ki anlatamam. Dün uzun bir aradan sonra ben, Kazım, Derin üçümüz şeye gittik. Üsküdar'a.
Üsküdar'a git.
İşte oralarda birazcık gezdik bilmem, oralar güzel esiyordu.
Üsküdar'a git. Altıda bir
Ama akşamleyin 10'da eve geldiğimde ağzındakini yer misin artık lütfen? Saat 10'da eve geldiğimizde benim pertim çıkmıştı. Güya balkonda oturup kahve içecektik.
Ama perti çıkmış bir insan olarak maalesef hiçbir şey yapamadık. Ben direkt derinde aldım. Girdim yatağa, uyudum.
Arkadaşlar zaten aşırı uykumuz vardı.
Evet, aşırı uykumuz vardı.
Annem de arkadaşlar annem de sarı mavi giyinmiş vardı.
Evet, sarı mavi oldu. Ay arkadaşlar, bu sıcakları çekilmiyor.
Arkadaşlar
Tatil istiyorum.
Tatil! Tatil! Artık bir an önce iş bitti de tatile gittik.
İşin bitmesiyle alakası yok ki kızım, bizim aldığımız tarihin gelmesi lazım.
Keşke anne orada hem denize de
Arkadaşlar bu arada Derin'in karnesi salı günü. Ne giyeceğini göstersene getirip. Hadi bekliyorum.
tamam.
Evet arkadaşlar, giyeceğimiz elbise bu. Biz bunu LC Waikiki'den almıştık internetten.
Al siyah var.
Evet şöyle.
Aa, ben şöyle şunu şöyle şuraya şöyle koyayım.
Tamam, şunu şuraya as kızım. Hadi çabuk.
Tamam.
Ay, çok özür dilerim. Hala esniyorum. Tırnaklarımın bakıma gitmem lazım da. Yıllar oldu herhalde gitmeyeli. Ah parasızlık. Evet, bu Derin'in ayakkabıları. Bunlar da benim bayağı oldu ben alalı ama hiç giymedim daha.
Ben de hiç giymedim arkadaşlarım.
Anneciğim sen yeni aldın çünkü.
Abi. Abi.
Anneciğim sen onu yerine götürüp... Arkadaşlar ayakkabıları bu. Bunu zaten göstermiştim size. Derin gözlüğün.
Getiriyorum.
Gözlüğü getirmeye gitmiş. Süslü. Gerçekten tam bir süslü.
Arkadaşlar bir de şu çantayı da böyle yapacağım. Takacağım giderken.
Hı hı.
Ama şuna bakmayın lütfen. Çok önemli şeyler var.
O düşen ne? Heh, tamam.
Ay, ayakkabılarım.
Anneciğim onu sonra kapatalım mı? Sen gözlüğünü göster.
Hemen arkadaşlar hızlıca devam.
Tamam, o ayakkabıya da basıp basıp durma bebeğim.
Ayakkabı herhalde. İşte arkadaşlar benim.
Arkadaşlar bunu da ben Trendyol'dan aldım Derin'i. Bu kendi kutusu. Böyle geldi. Tamam, gözlüğünü tak gözüne. Zarar vermedi ama Derin kullanmayı pek bilmiyor arkadaşlar. Yapma anneciğim. İleri git birazcık. Bakın gözlüğü de böyle. Elbisesi o. Ayakkabısı bu. Saçlarını da inşallah o gün düzleştireceğiz.
Ben de size şöyle göstermek istiyorum.
Esleyip esleyip duruyorum yalnız.
Böyle bunlar. Bir de bunu da takacağım bu arada. Böyle arkadaşlarım, altıma da bakın. Böyle.
Çok güzel.
Güzel.
Artık onları yerine koyabilirsin götürüp.
<laughs> Tamam koyuyorum. Tamam.
Aferin kızım. Normalde hayatta koymaz biliyor musun? Şu anda video çekiyorum ya. Sesini çıkarmıyor. Ay biri gelip şu masayı toplasın. <laughs> Mutfağı temizlemem lazım. Her yer her yerde.
Ben bir şey unuttum. Yok anne.
Tamam, ayakkabıları da götür. Niye 3-4 defa da gidiyorsun?
Annem ayakkabıların yanına koydum bunu.
Evet evet aynen.
Neden boşu boşuna hani geri koyuyorum ki?
Evet. Bu arada arkadaşlar ayakkabılarımız kesinlikle orijinal değil. Çünkü orijinal verecek benim öyle gücüm yok yani. Çok pahalı oluyor orijinaller. Arkadaşlar bazen bakıyorum böyle YouTube'da. Anneciğim yapma. YouTube'da böyle işte video paylaşanlar, bilmem ne yapanlar. O kadar güzel mevlalar kazanıyor ki. Ben de elimden gelince aynı işi yapmaya çalışıyorum ama yok, ben hiç kazanamıyorum. Sıfır. Benim gelirim sıfır.
Sadece
Aylık gelirim ne biliyor musunuz arkadaşlar? 1 dolar. Yani 8.70 falan.
ama sadece
Anneciğim ben konuşuyorum. 8.70 falan. İzlenmiyorum çok fazla. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya. Bazen diyorum ki başar hiç video yükleme. Derin çok seviyor video çekilmeyi. O yüzden mecburen. Ya düzgün oturur musun?
oturdum anne.
Heh, aferin. Karşımızdaki nasıl oturuyoruz? Ne konuşuyorduk? Kağıtta ne yazıyordu? İnsanların...
Masaya düzgünce otur.
Hayır, masada da düzgün otur. İnsanların karşısında da düzgün oturmak zorundayız, değil mi? Yok öyle bir şey. Yayıla yayıla. Öyle ya. Ben Elif'in Güncesi'ni çok takip ediyorum. Kendisini de çok seviyorum. Bakıyorum mesela Elif Hanım mesela 2 sene önceki halini hatırlıyorum. Kaynanasıyla aynı evde oturuyordu. Şimdi kaç defa ev değiştirdi. Ha, kıskandığımdan değil, Allah daha çok versin. Allah yani yağdırsın diyeyim, öyle söyleyeyim. Bugün mesela bakıyorum arabasını aldı.
Gel anne.
Ondan sonra anneciğim çok sıcak. Ondan sonracığıma Antalya tatile gidiyor. Ay ne bileyim ben ya. Allah'ım bize de ne olur nasip etsin.
Arkadaşlar bu arada ben size bir şey göstereceğim.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bir şey söyleyeyim.
Bizim derinin hiç göstermeleri bitmez.
Dur dur dur.
Görüşürüz. Selam canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Suyumu içtim. Bir tane bitirdim, bu ikinci. Bu aralar hava çok sıcak. Vallahi su gidiyor. Şu an ofiste kimse yok. Derin öbür tarafta Kevser ablanın yanında. Öyle. <clears throat> Ben de burada yalnız kaldım. Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et çok uzaklardaydım. Söz verdim kendime ağlamak yok diye. Dönülmez yollardayım. Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et çok uzaklardaydım. Söz verdim kendime ağlamak yok diye. Dönülmez yollardayım. Boğazımda bir ağrıyor var ya. <clears throat> Geçen hafta derin hastaydı. Derinden aldım herhalde. Çünkü derin hastalığı cuma günü bitmişti. Cumartesi günü bir baktım yavaştan yavaştan bademciklerim ağrımaya başladı. <clears throat> Dün akşam çok kötüydüm. Yani hiç uyuyamadım boğaz ağrısına. Hiç uyuyamadım demeyeyim de boğaz ağrısına çok uyandım diyeyim. Bir de ağrı kesici içip yattım. Ay boğazım ağrıyor. Öyle arkadaşlar. Sizin işler nasıl gidiyor? Bizde bir şey yok. Yaz ayı geldi. Her şey durdu. Arkadaşlar. <laughs> Allah. <coughs> Neyse arkadaş, arkadaş canlarım, can arkadaşlarım, canım, canım, canım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bu arada yarın Derin'in ne var? Karnesi var. Onları da inşallah çekip paylaşacağım sizlerle. Canım ailemle. Görüşmek üzere.